Belki de Allah-u Teala Hazreti Musa'yı bugünler için anlattı Kur'an-ı Kerim'de, değil mi? Şimdi bir şeyin aslı necasetse, pislikse, affedersiniz bir pislik olsa pisliğin üzerine su dökmekle o pislik temizlenir mi? Temizlenmez. Daha çok yayılır. Ben Yahudileri anlama adına diyorum. Rabbimiz de müşrikler için, ki Yahudiler ve Hristiyanlar aynı zamanda müşrik insanlardır. Allah'a şirk koşan insanlardır. İnnemel müşrikûne necesün. Müşrikler pistirler. Yani manen pis. Hristiyanlar, onların psikolojisi nasıl? Hristiyanlar da pistir. Nasıl pis? Çünkü Allah'a şirk koşan bir insanın ruhu baştan sona ne olmuştur? Kirlenmiştir. Ama Allah Teala Yahudilerle Hristiyanları ayırt ediyor. وَلَا تَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا. Müminlere en şiddetli düşman olarak Yahudileri bulursun, bir de müşrikleri. Hani Mekke'de puta tapanlar var ya. وَلَا تَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. Sevgi açısından müminlere en yakın olan da kim bulursun? Hristiyanlar bulursun diyor. Tabi şu anda Hristiyanlar, Yahudiler birleştiler. Değil mi? Menfaat birlikteliğinden dolayı. Çünkü Amerikalıların temel bir devlet yapısı vardır. Ona gavurca pragmatizm deniyor, faydacılık. Nerede menfaat oraya gelir. Onun için insani değerlermiş, insanmış, çocukmuş, kadınmış hiç önemli değil. Bunlar biz yıllardır gördük mü? Gördük. İşte bu şuuru çok iyi bilmemiz lazım ki kimin peşinden gideceğimizde ne yapmamız lazım? İyi tespit etmemiz lazım. Bundan dolayı Yahudiler dünyadan kaldırılacak.